2, 1. Merhaba arkadaşlar. Bu ben Asel Duru, bu da yanındaki kardeşi Kumsal Ada. Bugün Anıtkabir'e gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, biz bugün Anıtkabir'e gidiyoruz. Anıtkabir ziyaret edeceğiz.
Arkadaşlar
Bakalım başka neler olacak.
ne
Size gösterebildiğimiz yerleri gösteririz. İçeride fotoğraf çekmek yasak tabii ki. Fotoğraf çekilen yerlerde çekeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Bakalım neler olacak.
Evet. Bu Asel Duru. Bu mamamı. Evet arkadaşlar, araba indik. Kardeşimden gidiyor. Biraz abone olduktan sonra AVM videosu geliyor.
Abi çünkü abi. Geliyor böyle.
Bunlar böyle iki pıtırcık arkadaşlar.
Arkadaşlar kim ressamcı olmak istiyor, öğretmen olmak istiyor, doktor olmak istiyor, karneniz yorumlara yazın.
Adi koldu, adi koldu.
Tamam. Arkadaşlar buraya geldik. Video mu çekiyoruz, ne yapıyoruz? Arkadaşlar tekrar aynı yerlere geldik. Ayaklarım koptu.
İzle şimdi sen. Nasıl bağırıyorlar?
Genç
Anıtkabir'e geldik.
Anıtkabir'e geldik ama ben düşüyordum.
Geziyoruz. Asel Duru ilk defa gördü burayı.
Evet, şaşırdım bir de.
Evet, duygularını size söylesin.
Duygularım çok.
Evet, iniyoruz.
Askerler nereye gittiler?
Biz askerlerin nöbet değişimini gördük.
Ana!
Ve burası çok kalabalık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok dolu.
Çok soğuk ayrıca ama çok kalabalık ve çok güzeldi.
Evet, biraz çok. Evet. Yani çok güzeldi. İşleri falan çok güzel. İnelim.
İçeride böyle maketler vardı. Onları gördük, gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ilerliyoruz.
Evet, eğlenmemi de size çekelim arkadaşlar.
İçeri size göstermek isterdik ama yasaktı telefon maalesef.
Ama
O yüzden gösteremedik.
evet.
Şöyle.
Arkadaşlar, burada gizli kalmak videosu gelsin mi? Yorumlara yazın.
Evet, Asel Duru yine yorumlara yazın dedi. Bakıyoruz.
Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın.
Bu Asel Duru.
Koşalım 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 koşalım.
Evet, size daha iyi tanıtacağım Asel Duru'yu. Bir de bizim kardeşimiz var. Kumsal Ada. Evet, size birazdan Kumsal Ada'yı göstereceğim. Kumsal Ada gel.
Ne yapayım?
Evet, bu da Kumsal Ada.
Da ben.
Asel Duru.
Bakayım. Arkadaşlar.
Evet. Hadi gidiyoruz.
Bakayım.
Bunlar böyle durmuyor arkadaşlar. İlerliyoruz şimdi.
Anı durmuyorsun değil mi?
Gidiyoruz, evet.
Arkadaşlar. Ben size çekindim.
Evet.
Gidelim arkadaşlar, şu kırmızı.
Kumsal Ada. Bu da Kumsal Ada arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Gidiyoruz.
Arkadaşlar ben çıkıyorum. Gidelim koş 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 durana kadar.
Evet arkadaşlar, Anıtkabir şöyle size tekrardan gösterelim. Böyle.
Hop. Arkadaşlar şuraya çeksene anneciğim. Arkadaşlar burada şey hastalanıyor. Gerçek hataydı gerçekten. Ben bayağı da korktum. Koş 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 koş. Atamıyorum.
Evet, burası çıkış arkadaşlar. İlerliyoruz.
Orada bir şey.
Arkadaşlar. Asansöre gidiyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar asansör.
Evet arkadaşlar, bu Anıtkabir vlogtu. Bundan sonraki durağımız hastane. Orada görüşmek üzere.
Bay bay, hastanede çıkarız. Askerler.
Evet, size şöyle askerlere denk geldim. Videoyu tamamlamadan önce göstereyim.
Gerçek asker de var.
Asel Duru heyecanlı bir şekilde bakıyor.
Hadi gelin arkadaşlar. Hadi videoyu kapatalım anne. Videoma abone olmayı, unutmayın. Görüşürüz.